Evet, şu an neredeyiz? Ayvalık'ta arkadaşlar ve Migros'un karşısında tam meydana doğru yürüyüşler var. Bugün Fener Alayı var arkadaşlar. Fener Alayı var. Evet, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı işte bu. Nereden geldiniz? Romanya'dan gelmişler. Romanya'dan. Welcome.
Uh,
Nasılsınız?
Vorbim Uh, fine.
How are you?
Thank you for hospitality. Happy birthday, Ayvalık town.
Süper.
Hi.
Evet, Romanya'dan gelmiş arkadaşlar. Evet, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor bugün bayramı, gençliğin için gelmişler.
Happy birthday, Ayvalık.
Romanya'dan böyle hepsi birbirinden güzel, harika. O kadar çok güzel ki böyle yavaş yavaş giriyoruz. Evet, welcome. Hı.
Uh, ce să spunem? Da, zi, zi Adina, zi în engleză.
We are very glad to be here and uh, honored to be so uh, close to Turkey and uh, to be part of this uh, beautiful show. Thank you for
Süper.
Burada olmaktan çok mutlularmış.
receiving us.
Harika. Buradan çok mutlular.
Romanya olarak Türkiye'ye yakınız diyor.
Romanya'da evet destek de veriyorlar. Yanımızda oldukları için bunu söylüyorlar. Evet, çok teşekkür ediyoruz diyoruz. Hemen böyle işte bu Türk bayraklarını almışlar arkadaşlar. O kadar hello. İşte bu Ayvalık'tan, evet bakar mısın? Romanya'dan gelmişler, bayrakları sallıyorlar.
Nice seneler diyor.
Nice seneler arkadaşlar, işte bu görüyorsunuz. Buradan da böyle hemen geçiyoruz. Evet, e, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, nereden geliyorsunuz?
Romanya'dan e, Türkleriz.
Ro- Harika, Romanya Türklerisiniz. Biraz anlatır mısınız?
Evet.
Nasıl gözüküyor? Yani oradan burası nasıl gözüküyor? Ee, bugün on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı.
Biz e, Romanya'dan Romanya Demokrat Türk Birliği Gençlik Komisyonu olduğumuz için bize çok önemli bir gün oluyor.
Harika.
Çünkü bizim günümüz, gençlerin günü.
Süpersiniz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere diyoruz. İşte bu arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz Ayvalık'a gelmişler böyle. Hepsi birbirinden. Buradan da böyle hemen geçiyor. Romanya. Evet, gerçekten böyle çok bizi yakın görüyorlar böyle. Bakar mıyız? İşte bu. Hoş geldin. Canım benim. Harika, süper ya.
Abi bu Türk olan.
Aa, öyle mi? <laughs>
Abi bu Türk, bu yabancı.
bu, bu da çok bu da var, nasılsınız? Evet, güzel bir şekilde. Welcome.
Romania.
Romanya.
Romania.
This is good. Okay arkadaşlar, süper. Buradan hemen böyle bakıyoruz arkadaşlar. O kadar çok güzel ki. Evet, bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Öyle akın akın böyle Romanya'dan arkadaşlarımız gelmiş. Herkes destekliyor. Kardeş e, ilan ediyor. Buradan da vurgulamış oluyoruz. Hep bakar mıyız arkadaşlar? Süper böyle. Hemen güzel güzel böyle. Evet, güzel güzel merhaba. Hoş geldiniz. Welcome. Welcome.
Understand. We are from Romania.
Romanya, Romanya. Okay. Ich bin, ich bin, ich bin Deutsch, Fransız. Deutsch yok, Almanca yok. Ben de Almanca, Fransız olduğu için. Evet, hoş geldiniz diyoruz. Böyle okey, süper. Herkes bayrağını sallıyor arkadaşlar. Evet, bugün çünkü on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bizi çok yakın gördükleri için buraya geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İşte Romanya'dan gelen gençlerimiz. Smile.
Yerine gir. Efendim, e, biraz anlatır mısınız? Evet, Romanya'dan geliyorlar. Gerçekten böyle çok güzel gençlik burada. Evet, bugün on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı.
Romanya'dan dostlarımız bugün on dokuz Mayıs vesilesiyle Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı için e, ülkemizdeler. Aynı zamanda Uluslararası Ayvalık Halk Dansları Festivali ile örtüştüğü için e, bizim için de ekstrem bir gelişme oldu. Bu grup aynı zamanda Türkiye'deki depremde e, yüksek miktarda yardım sağlayıp ülkemize gönderen gruplardan birkaç tanesidir.
Evet, gerçekten böyle çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, burada e, herkese sevgiler.
Aynı zamanda Ayvalık halkına da misafirperverliği için çok teşekkür ediyoruz. Başta belediye başkanımız olmak üzere.
Mesut Ergen'e çok mersi efendim. Sağ olun. Gençlik ve Spor Bayramı sizin bayramınız kutlu olsun. Ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim.
Ne söylemek istersin?
Ee,
Mutlu musun? Bu akşam Fener Alayı var.
Evet. Ne söylemek istiyorsun bayramla ilgili?
e, bayram bugün on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı.
Hı?
Bugün çok seviniyorum ve Atatürk'ü anıyorum.
Canım benim ya. İşte bu arkadaşlar. Geleceğimizin çocukları. Efendim bayramınız kutlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ya, Fener Alayı muhteşem bir şekilde.
Mutluyuz, gururluyuz.
İşte bu. Süper. Herkes Ayvalık
Ayvalık
Ayvalık Magazin.
Magazin.
Ayvalık Magazin.
İşte bu. Alın efendim ne söylemek istersin? on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor.
on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Atatürk her zaman bizim zaten kalbimizde. E, daha çok anlıyoruz, e, daha çok e, özlüyoruz.
Siz de güzel giymişsiniz. Beyaz ve kırmızı temsil ediyorsunuz. Çok mersi efendim. Görüşmek üzere. Bayramımız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Şu an Fener Alayı'ndayız. Herkes kırmızı giymiş. İşte bu, işte bu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Harikasınız. Süper.
Cumhuriyetçi kadını böyledir.
Bayramın kutlu olsun diyoruz. Ne söylemek istersin? Bugün senin bayramın. Mutlu musun?
Mutluyum.
Ben de mutluyum. Çok güzel işte geleceğimizin gençleri. İşte arkadaşlar Ayvalık'tayız. Fener Alayı var. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda bugün kutlandı. Akşamda Fener Alayı var. Binlerce insan var. Kamera arkadaşım Sercan Boştaşı. Şöyle baktığımız zaman evet görüyorsunuz. Evet çok güzel bir evet katılımcı var. Buradan da hemen duyurmak istiyoruz. Evet bakar mısınız? Fener Alayı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar Ayvalık'ta Fener Alayı var. Muhteşem bir katılım var. Binlerce insan var böyle. Evet harika süper diyoruz. Evet kamera arkadaşım Mete Şahin. Evet biraz sonra belediye başkanımız hemen burada. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet Türk bayrağımızı sallayanlar. Evet burada. Evet protokol herkes burada. Evet yüzlerce binlerce böyle halk var. Buradan da göstermiş olayı var.
Filiz ablam oradan bütün Ayvalık'ın her şeyini öğreniyor.
Care nu mai rămâne, blestemați pe la pereți. Joacă bine, măi băiete, ui, hai și iar hai! Nu cu ochii după fete, ui, hai și iar hai! Că fetele se mărită, ui, hai și iar hai! Și rămâi cu buza friptă, ui, hai și iar hai! Și la stânga și la dreapta, ui, hai și iar hai! Uite așa se joacă fata, ui, hai și
dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı Ayvalık'ta muhteşem kutlanıyor. Evet, çok güzel değil mi? Ayvalık'ta yaşamak. Gel.
Harikulade, tebrik ediyorum. Katkısı olanlara da teşekkür ediyorum.
Evet, çünkü
Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük günlerinden, en asıl günlerinden damarlarımızdaki akan kanın buram buram koktuğu tatlı bir yerdeyiz.
harikasın işte bu arkadaşlar, çok iyi.
Harika bir
Ayvalık'tayız, muhteşem bir Fener Alayı var. Herkes burada. Tıktım tıktım burada görüyorsunuz. Buradan bir kuş kuşuyoruz arkadaşlar. Harika bir görüntü var. Mükemmel. Böyle olağanüstü görüntü var. Fener Alayı var burada. Evet, buradan da böyle hemen arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, binlerce insan var. Binlerce insan var. Buradan da yayın yapmak işte bu. Evet, görüyorsunuz. Evet, herkes böyle bayraklarıyla herkese süper böyle Ayvalık'a yakışır bir Fener Alayı var arkadaşlar. Binlerce insan var. Böyle bir kalabalık yok. Hatta çocuk elinde bayrağı olan herkes burada. O kadar çok güzel ki buradan da böyle coşkuyla Ayvalık'ta evet kutluyoruz Fener Alayı'nı mükemmel bir şekilde böyle. İşte bu arkadaşlar, hemen burada kapatıyoruz. Buradan da hemen meydana geçiyoruz. İşte bu arkadaşlar, gençlik kutluyoruz. Bayramımızı mükemmel, muhteşem. on dokuz Mayıs, evet bugün kutluyoruz. Fener Alayı nasıl?
Harika. Ben de canlı yayındayım.
Mükemmel, harika işte Ayvalık sanatı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, muhteşemsiniz bu. Bayramımız kutlu olsun. İşte bu arkadaşlar, evet görüyorsunuz mükemmel, anlatacak gibi değil. Hemen böyle geçiyoruz. Olsun. İşte bu arkadaşlar. Bayramı, evet bayrağını alan böyle herkes burada. O kadar çok güzel ki Fener Alayı, Ayvalık'ta Fener Alayı'ndayız.
Sevgili öncelikle
Gir gir, yayına gir.
öncelikle Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. İnanıyorum ki bu topraklarda bu milli bayramlar sonsuza dek kutlanacak. Bundan hiç şüphemiz yok. Bizler olduğumuz sürece bu topraklarda bu bayramlar sonsuza dek kutlanacak. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Her şey yeniden başladı. İnşallah Atatürk'ün dediği gibi, Atatürk ne dedi? Ben hayatımda hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadım, siz de kapılmayın. Hiçbir zaman kapılmayın, daha yeni başlıyoruz. Öncelikle herkes sandığa gidecek, oyuna ve vatanına sahip çıkacak. Söylemek istediğim bu kadar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bonn kenti, Almanya'nın Bonn kentinden gelenler var. Evet, selamlar. Nasıl gidiyor efendim? Mutlu musunuz? on dokuz Mayıs'ı kutluyoruz.
Çok gururluyuz.
Evet.
Çok mutluyuz.
Görüyorsun, Almanya, Almanya'dan gelmişler arkadaşlar. Burada eğle, e, eğlenmedir, kutlamaya on dokuz Mayıs'ı o kadar çok güzel ki. İşte bu, anlatacak bir şey yok. Hemen böyle geçiyoruz. Bayram çok duygulu. Evet, ağlayanlar bile var arkadaşlar. Bu coşkuyu görünce buradan da böyle vurgulamış olayım. Evet, nasıl? Eğleniyor musun?
Evet.
Bayramın kutlu olsun. Senin bayramın bugün. Ne söylemek istersin?
Teşekkürler. Ee, anlayamadım.
Ne söylemek istersin?
Ee, bana bu yeter.
Canım benim ya, işte bu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, burada evet muhteşem bayram. Evet, Sercan. İşte bu. Herkes burada. Bayram alan herkes burada. Canlarımız da burada. Evet, köpeğiyle alan meydana gelmiş. Bunun diyecek bir şey yok arkadaşlar. Harika. Mükemmel bir gösteri. Buradan da şöyle bakar mıyız? Herkese sevgiler, saygılar diyoruz.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal
Çok güzel ya. Ayvalık'ta fenomen. Sercan, sen nasıl? He? Güzel değil mi?
Güzel
O kadar güzel ki ben bile böyle mutlu oldum böyle. Herkes bayrağı alan, herkes gelmiş.
Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli
Evet Mete, çok güzeldi bugün, sabahtan beri takip ettik.
Aynen.
on dokuz Mayıs bugün Gençlik Spor Bayramı'ydı.
Kesinlikle.
Ee, buradan çelenkler koyuldu.
Fener Alayı var şimdi.
Statta gittik. Statta çok güzel böyle e, şey, Romanya'dan gelen kişiler var.
Aynen. Onların da gelmesi tabii farklılık yaratıyor farklı ülkelerden. Çok güzel. Farklı ülkeler. O kutlamalar coşkuyla devam ediyor.
Böyle o kadar coşkulu ki böyle herkes böyle bayrağını alan herkes, Almanya'dan gelenler var, Bonn kentinden.
Aynen. Kesinlikle.
Evet, ağlayanlar vardı, gördük. Ağlayanlar duygulanmış.
Ben de önce insan şöyle bakınca duygulanıyor.
Evet, gerçekten böyle, evet, bakar mısın arkadaşlar?
Hakikaten duygulanıyor.
Burada e, bu akşam da e, konser var.
Muhteşem bir şey, görüntü.
Ezgi çıkacak.
Aynen, birazdan çıkacak.
İşte Ayvalık'ta evet on dokuz Mayıs'ı coşkuyla kutluyoruz.
Her zaman olduğu gibi aynen.
Evet, süper. Ben çok mutluyum. Evet, herkese sevgiler, saygılar.
Herkes çok mutlu.
Herkesin bayramı kutlu olsun diyoruz.
Kutlu olsun. Aynen.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher. Oley! Mükemmel bir bayram. Bu bayramı coşkuyla kutlamaya hazır mıyız?